Geçenlerde çok güzel bir güne uyandığımı varsayıyordum. Her şeyden bir haber gündeliğime devam ediyordum. Sonra aklıma bir şey geldi ve araştırmak için Google'a yazdım. Ve bana güven veren bir sitenin de her konuda paylaşımları olduğu gibi bu konuda da paylaşımları vardı. Siteye tıkladım, açılmadı. Tekrar tıkladım, yine açılmadı. Yine tıkladım, tekrar açılmadı. Sonra V P N ile girmeyi denedim, yine giremedim. Allah Allah, bu ekşi sözlüğe ne oldu ya diye düşündüm. Ve biraz haberlere baktığım zaman kapatıldığını öğrendim. O günden beri adam akıllı bir şeyler hakkında konu araştıramıyorum. Mesela herkesin yaşadığı bir olay olur. Acaba herkes bunu yaşıyor mu diye düşünürsün. Ve o olayı yazar, sonuna da ekşi yazarsın. İşte bunu yapamıyordum. Hatta benim ekşi sözlükle alakalı bir takıntım var. Daha doğrusu eski forumlarla alakalı bir takıntım var. Eski hesapların paylaşımlarına bakıp şu an ne yaptıklarına bakıyorum. Acaba bu insanlar şu an ne yapıyor diye düşünüyorum. Çünkü ekşi sözlüğe baktığınız zaman yirmi dört yıldır ayakta olan bir sözlüktü ve mükemmel bir haz veriyordu. O yazıları okuduğunuzda içinize bir şevk geliyordu. Anlamsız bir şevkti ama güzeldi. Bu güzel paylaşımları yapan ekşi sözlüğün kapatılması beni haliyle üzdü. Ki hala o alışkanlığımı atamadım. Ve hala bir şey araştırırken ardına ekşi yazıyorum. Peki bu site niye kapatıldı? Biliyorsunuz ki ekşi sözlük yirmi bir Şubat'ta B T K tarafından içeride yalan bilgi var diye kapandı. O gün benim düşüncem tekrar açılacağından ibaretti. Ama kaç gün geçmesine rağmen tekrar açılmadı. Bu videoyu tam olarak o yüzden değil, ihtiyacımın engellenmesi yüzünden çekiyorum. Mesela her gün bir çikolata yersiniz ve o yediğiniz ve sevdiğiniz çikolata raflardan kaldırılır ve konuşmak istersiniz. İşte bu videoyu bu yüzden çekiyorum. Benim neredeyse her gün girdiğim ekşi sözlük kapandı. Ben girip o yorumları okuyarak mutlu oluyordum. Ama bu mutluluğum da elimden alındı. Öncelerde de olduğu gibi nerede mutluysak hükümetin eli orada. Ama o el bizi mutsuzlaştırmak için sürekli orada. Ekşi sözlüğü yalan bilgi var diye kapatıyorsun. Peki o zaman Twitter'da hükümet yanlılarının yaptığı yalan paylaşımlar var. Muhaliflerin de yaptığı yalan paylaşımlar var. O zaman komple tüm Twitter'ı kapatalım. Hatta komple yalan diye tüm internetin fişini keselim. Böyle bir şey olur mu? Sizce bu mantıklı bir şey mi? Buna ses çıkarmayanlar en büyük eşektir. İfade özgürlüğünüz neredeyse tehlike altında. Hatta engelleniyor. Siz ses çıkarmıyor musunuz? Çıkarmayın, doğru. Sonuçta onlar eşek. Bu kararla sosyal medya yasasının nedenli saçma bir karar olduğunu da görüyoruz. Sosyal medya üzerinde yalan haberler çok yoğun derecede var. Sen bunları denetleyemiyorsan niye böyle bir karar çıkartıyorsun? Komple ekşi sözlüğün kapatılması nedir ya? Orada yalan da var gerçekte. Ki yalanlar genellikle ironi oluyor veya espri oluyor. Bunları anlayamayanlar da komple ekşi sözlüğü kapatıyor. Siz onu bunu kapatmak yerine Akdroidlerinizin hesaplarını kapatın. Ki onlar daha fazla yalan atıyorlar. Komplo teorisi üretiyorlar. Algı yapıyorlar. Onları kapatmıyorsunuz da bunları mı kapatıyorsunuz? Ekşi sözlük hala kapalı ve hala giremiyorum. Yalan haber var diye ekşiyi kapatıyorsan O zaman tüm interneti kapatman lazım. Çünkü internette her yerde yalan haber var. Bunların hepsini denetleyemezsin. Ha olur mu olur. Denetlenebilir. Ama bu zekaya sahip insanlar bunları yapamayacaklar. Ben bundan eminim. Vizyon yok, akıl yok, hiçbir şey yok. İşte o yüzden bunlar hiçbir şey yapamazlar. Ama konu kendileri ise her şeyi yaparlar. Bu konu hakkında diyeceklerim bu kadar. Eskisi kadar fazla video atamıyorum. Ama iki tane video hazırlıyorum. Bunların güzel olması lazım. Bunun için uğraşıyorum. O yüzden haftada iki tane video gelecek. Hepinize iyi günler dilerim. Ben Çılgın Nei. Beni unutma.